Bugünü anarken şunun da farkında olmamız lazım. Bu bir Amerikan tertibi ve bir Gladio operasyonudur. doksan üç yılına bir bakalım. Ocak ayında gazeteci yazar Uğur Mumcu'nun katledilmesi. iki Temmuz'da Sivas'ta aydınlarımızın yakılması. beş Temmuz'da otuz üç canımızın Başbağlar'da katledilmesi. Bunların her biri Türkiye'nin birliğine, bütünlüğüne ve bağımsızlığına karşı yapılan operasyonların toplamıdır. Bunların düğmesinin hepsine Amerika bastı. NATO kendisine bağlı ülkelerin içinde yapılanması olan Gladio ile Türkiye'nin nirengi noktalarına bomba koydu ve buralardan saldırıyor. Başbağlar da bunlardan biri. Başbağlar katliamı ile A B D Türkiye'nin birliğine hedef aldı. Madımak'ı yakanlar, Başbağlar'ı yapanlar aynı merkezdeydi. Bizi topla, tüfekle bölemeyenler bu olaylarla Alevi, Sünni, Türk-Kürt ayrımı yaparak bölmeye kalktılar. Defalarca denendi ancak başarılı olmadı. Biraz önce Sayın Şule Perinçek ile birlikte hepimiz bir söz verdik. Ben de burada Türk gençliğinin önderlerinden biri olarak, Türkiye Gençlik Birliği'nin il başkanı olarak gençlik adına bir söz vermek istiyorum. Hepimiz aynı otuz yıl önce olduğu gibi, hatta o günden daha kararlı, daha azimli bir şekilde olmak üzere Türk gençliğinin bu tertiplere göğsünü siper edeceğinin sözünü buradan veriyoruz. Atatürkçü, vatansever gençlik her daim Uğur Mumcular katledilmesin, Madımak'ta canlarımız yanmasın, Başbağlar olmasın diye her daim görev başında olmaya devam edecek. Türkiye'yi bölme planlarının bir aracı olan P K K ile mücadelede aman vermeyeceğiz. Sadece P K K ile değil, onun siyasi uzantısı olan H D P'nin kapatılması için verdiğimiz mücadelede de devam edeceğiz. Kahraman Mehmetçiğimiz dağlarda, sınır boylarında mücadele ederken bizler üniversitelerde ve liselerde terörün her türlüsüyle mücadele etmeye devam edeceğiz. Türkiye'nin geleceği olarak bizlerin üzerinde büyük bir görev var. Bunlardan en önemlisi Türkiye'nin NATO'dan çıkması, H D P'nin kapatılması. Aydınlarımız yanmasın, canlarımız katledilmesin diye H D P'yi kapatalım, NATO'dan çıkalım, Gladio'nun kökünü kazıyalım. Tüm şehitlerimizi tekrardan saygı, sevgi ve minnetle anıyoruz.